Evet, şimdi sahile doğru inişimiz başladı arkadaşlar. Vallahi vizörü açtım çünkü sıcaktan patladım. Artık gözüme bir tane daha arı sokarsa tam olur yani. Şu karşıdaki kayayı görüyor musun? Bak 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 bak.
Ay görüyorum, görüyorum.
Peri bacası gibi aynı vallahi.
Aa, sahilden geçeceğiz. Oo.
Uçarak.
Bir dünya yol var daha aşağıya.
Ne bir dünyası be. Şimdi düzlüğe çıkacağız canım. Arkamızda araba var, dur.
Emniyet kemeri lazım. Araba da tam geldi arkamızda.
E tamam, geçecek şimdi araba.
Bizim
Geç de geç. Görüyor musun sen manzarayı? Önümüze bak.
görüyorum.
Emin misin gördüğüne?
Görüyorum, manzara süper. Ya böyle bir cennet yok ya. Vallahi bizim ülkemizde çok güzel yerler var.
E, güzel yerler var da işte bizlerin de iyi bakması gerekiyor bu güzel yerlere. Yoksa bir anlamı kalmıyor.
Ya çeşme var şurada, bir dinlense miydi?
Nerede çeşme var? O yalak ve o hayvan yalağı, ne yapacaksın orada?
Yo, içilebiliyor, su değil o.
Emin misin?
Evet.
Yani yazıyor mu üzerinde içilebiliyor mu diye?
Evet, yazıyor.
Burada çünkü çoğu şeyler hep hayvanlar için yalak türü.
Yok, çeşmesi de var, çeşmesi de.
Bu ön maşalar niye vuruyor ben anlamıyorum.
Ana burası da vallahi şeyden beter yani, ahirette uçurumdan.
Nereden? Yok.
Vallahi insan anlamıyorum ya yani aşağı doğru. Ben tepemde gidiyorum yani.
Ben anlıyorum, anlıyorum. E sen tabii yüksektesin biraz ya.
Yani
Bak şimdi bak. Ne kayaların arasından geçeceğiz şimdi.
buradan çıkamıyorum.
E bir yani bir bıraksan kendini şöyle. Sırtımda gidiyor resmen ya, sırtımda.
Ay yukarıdaki kayalardan başka bir şey var ya.
Ya.
Abo! Baksana şuradaki kayalara.
Şimdi onun altından geçeceğiz.
Ana! Ay nereden geldin? <laughs> Çok korkunç.
<laughs>
Ay çok korkunç burası.
Ne korkunç be.
Korkunç. Ay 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 ay.
Ya sessiz ol Özlem ya. Vallahi atacağım seni burada.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak burada da çeşme var. Burada da durabilir.
Ya o çeşmeden su içilmez, yalak onlar.
Bileceğim ya, dinlenmek için.
E niye yoruldun mu?
Yoruldum tabii ki. Tepemde gidiyor.
E ben yorulmam lazım. Sırtıma bastırdıkça bastırıyorsun.
Ay ne yapayım ama şimdi tepemde gidiyor.
Seni tam şu kayaların altında, kayaların altında bırakacağım. Bak kayalara bak yukarı.
Peki mi?
Evet.
Ana o kayalar bir bak güzel yorulmuş resmen ya.
İşte onun için buradan hızlı hızlı geçelim.
Oy.
Bunlar ne yapıyor burada da? Oho.
Bismillahirrahmanirrahim.
Baksana şuraya.
Bismillah.
Soluna bak, soluna yukarı bak.
Allah Aha.
Bana bak, Bodrum'da iki günden beri acayip depremler oluyor ha. dört sıfır, dört nokta beş.
Ama ya alma yani üzülüyor.
Hızlanayım mı?
Ha.
Hızlanayım mı?
Ay.
Korkunç değil ve güzel deli.
Yan yan yan.
Yan yan tabii.
Sadece
Hadi ya. Bak burada da çok güzel bir restoran var, görüyor musun?
Eyvah eyvah çok güzel.
Saklı Vadi'ymiş burası.
Var yani.
Şöyle şurada durayım da göstereyim.
Yerde bir şey var.
Hadi burada dinlen biraz hadi.
Burada gölge yok ki.
<laughs>
Burada gölge yok.
E dur tamam. Orası açık değil şimdi, ben göstereyim size.
Ay bacaklarım. Ay aşağısı çok güzel. Ay yemek mi yesek ne yapsak?
Aa, restoran var aşağıda.
Seviyorum.
Aa.
Ay çok güzel.
Süper bir yere geldik. Süper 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 süper.
Restoranı gördün mü?
Bakın şöyle çıkayım.
Harika.
Burada deniz manzarası. Burada kayalar.
Oh.
Burada bir restoran. Bu karşısı da böyle. Şöyle.
Köpek de nerede havlıyor dağın tepesinde.
Kaskını çıkarsan diyorum.
Çıkartacağım da. Önce gözlüğümü gördüm.
<coughs> Burada da hemen böyle bir tepe var.
Ay.
Özlem şu yukarımıza bakar mısın?
Ya o kaya bizim kafamıza bir gelse onu diyorum ya.
Allah muhafaza, çok tehlikeli ya.
Ya inanılır gibi değil yani. Onlar nasıl taş, hani derler ya taş taş üstünde duruyor.
Hakikaten çok tehlikeli ya.
Gerçekten öyle.
Anam o çok tehlikeli ya hakikaten. Özlem biz burada durmayalım.
Dur biraz beş dakikadır. Beş dakika bir dinleneyim o kadar.
Seslere bak, seslere. Aa aşağıda şey var. Görüyor musun? Dere var.
Nerede?
Aşağıda.
Ha gelinciklere bak. Restoranı da çok güzel yere yapmışlar he.
Vallahi bence e, pek güzel değil o kayalar bir düşse.
<laughs>
Allah muhafaza ya.
Abo gerçekten ya. Peri bacaların gibi ya.
Ya ne peri bacası Özlem, bunlar bildiğin kaya, bunlar var ya bir ana.
Hepsi birbirine dayanmış yani.
Allah muhafaza. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu kapatayım. Biraz dinlenelim. Ondan sonra sahilde artık bir video açarız. Hadi Allah'a ısmarladık.